Rabbimizin razı olduğu kulluğun ancak hakkıyla itaatle mümkün olduğunu biliyor olmamıza rağmen Allah'ın emirleri ve yasakları konusunda, yani ona hakkıyla itaat konusunda ne kadar istekliyiz, ne kadar azimkarız, ne kadar gayretliyiz. Bu koşuşturmayı Allah için yapabiliyor muyuz? Biz Allah'a ve Resulüne, onun gönderdiklerine, emirlerine ve yasaklarına itaat ve icabet konusunda, hususunda, bu bağlamda istekli miyiz, gayretli miyiz? Bu denli bir mücadele içerisinde olabiliyor muyuz? Şimdi dedik ki Allahu Azze ve Celle kulluk için bu dünyaya gönderildik. Allahu Teala'ya hakkıyla, yani tas tamam kulluğun ifa edilebilmesi için de onun emir ve yasaklarına hakkıyla itaatin kaçınılmaz olduğunu da ifade ettik. Az önce hatta dua ettik değil mi? Ya Rabbi bizi cennet ehlinden kıl diye dua ettik. Ya Rabbi bizi rızana ermiş kullardan olmayı nasip et diye dua ettik. Şimdi bunu istiyoruz ama bunun yolunun da hakkıyla itaatten geçtiğini de ifade ettik. Bu deklarasyonu da verdik az önce. Dedik ki Ya Rabbi evet, senin razı olduğu kulluğun ancak itaatle mümkün olduğunu söyledik. Biz bunu her Fatiha suresinde de ifade ediyoruz. Deklare ediyoruz bir manada. Ama soru şu, Allah için başta nefsime soruyorum. Ekranları başındaki müdavim kardeşlerim, dostlar, siz de Allah için nefslerinize sorun, etrafınıza sorun, dertleşin kardeşlerle. Soru şu, biz bunu biliyor olmamıza rağmen, yani Rabbimizin razı olduğu kulluğun ancak hakkıyla itaatle mümkün olduğunu biliyor olmamıza rağmen Allah'ın emirleri ve yasakları konusunda, yani ona hakkıyla itaat konusunda ne kadar istekliyiz, ne kadar azimkarız, ne kadar gayretliyiz. Anlatmak istediğim şu, bir kampanyada bundan faydalanabilmek adına gösterdiğimiz gayreti, isteği, o azimkarlığı biz Allah'a ve Resulüne itaat konusunda, emirlerine ve yasaklarına icabet etme konusunda gösterebiliyor muyuz? Allah için bunun cevabını söyleyin, dillendirin. Hem nefsinizde hem etrafınızda. Bir haber portalında bundan birkaç sene önce rastlamıştım. Hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum. Bir elektronik mağazasının açılış gününde kampanyadan faydalansınlar diye işte büyük bir kampanya yapmışlar. İnanır mısınız? İzdihamdan ötürü insanlar birbirlerini linç etmeye kalkmışlar. Belki bir elektronik malzemeye sahip olabilmek adına çevik kuvvet müdahale etmişti. Çok iyi hatırlıyorum bu haberi. Şimdi biz bu koşuşturmayı Allah için yapabiliyor muyuz? Biz Allah'a ve Resulüne, onun gönderdiklerine, emirlerine ve yasaklarına itaat ve icabet konusunda, hususunda, bu bağlamda istekli miyiz, gayretli miyiz? Bu denli bir mücadele içerisinde olabiliyor muyuz? İşte Allah'ın razı olduğu kulluğun ortaya konulmasında itaat önemlidir dedik ama itaat konusunda istekli ve azimli olmak da kaçınılmazdır. Bu işte kulluk e, prensiplerinin en başında gelir. İtaat konusunda istekli olmak.